Merhaba arkadaşlar. Bugün F C Mobile oynayacağız. Yani ben oynayacağım. E, dilim alışmış Brawl Stars'tan işte. Şimdi oynama başlayalım. Baktım hiçbir şey yok. Teke teke gireyim. Bakalım. İnşallah rakibimiz Fenerbahçe ya da Galatasaray ya da Beşiktaş olur. İnşallah. Amin diyenleriniz Real Madrid. Evet. Şimdi başladık. Böyle bir e, böyle bir kadrom var. Ee, hazırladım. Karşı takımda ortada Mbappe var. Diğerlerini bilmiyorum. Evet, başladık. Evet, başlattık. Fşiu! Uçu! Akukşet. Hayır ya, gol oluyordu ya. Gol oluyordu. Gol gol. Ya arkadaşlar, hangi takımı tutuyorsunuz? Yorumlara yazın. Evet. Vur. Hadi. Hadi. Ya ayağını kırıyorsun. Kıramadım. Bir şey yapsın. Hakem itiraz etti. Ne? Sarı kart. Ne? Evet. Evet, hadi. Gidiyor koçum. Hadi. Başkasına yollattım. Hadi git koçum, git git git. Vurdu. Gol. Evet. Uy, beyzbol atıyor. Uf, kartal kollarını açtı. Ha, bir de arkadaşlar, Messi mi, Messi'yi mi seviyorsunuz, Ronaldo'yu mu? E, hangisini seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben Messi'ciyim ama. Yani. Evet. Hadi ya. Ya. Oh. Üstten gitti. <clears throat> Ehe. Kaleci vurdu. Tam. Kime geldi? Ha. Volanik. Tamam. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi vur.
Gol mü? Gol mü? Gol değil. Hmm. Tamam. E, evet. Karşı takımdaki adam gitti. Gidiyor top. Gidiyor. Vurdu, dikti. Nereye doğru? Üf, adamın ayağını düş. Gol mü? Gol değil. Çıktı. Şu an seyirciler küfrediyordur içinden. Evet. Lan. Çelme kalktı. Oyuncuma ne sarı kart? Evet gidiyor. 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 Ne? Devre arası. <laughs> Devre arası. Arkadaşlar komik aklıma bir şey geldi. Anı. Anlatayım istiyorsanız size. Şimdi bir gün e, şey kardeşimle gidiyordum. Bir nasıl desem piknik gibi bir şey yapacaktık. O yüzden markete gitmiştik alışveriş için. Kardeşim alışverişte bir bağırdı. Her bütün herkes ona baktı. Yani ona güldüm. <laughs> Evet. Ne oldu lan? <laughs> Adam böyle böyle sallıyor. Gol! Üf, gol! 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 Evet arkadaşlar. iki sıfır şu an. Güzel. iki gol öndeyiz. Yani. Karşı takım hiç atmadı. Ee, değişiklik olacakmış oyuncularda. Ve gol! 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 üç sıfır! Sapla! Evet. Evet. Hadi gidiyor. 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 Arkadaşlar yine ana geldi aklıma. Size söyleyeyim. Ee, ben gece başı derken akşamdı sekiz falan. İşte o zamanlarda ben kaldırımda gidiyordum yani. Yürüyüş yapıyordum. Sonra orada bir tane adam geldi. Bana sordu. İsmin ne? Ne yapıyorsun? Yaşın kaç? Ben de hiçbir şey demeden koşmaya başladım. Bu beni takip ediyordu. Yani.
Sonra uyanmışım ve hepsi rüyaymış. Ben de ne biçim rüya dedim. Sonra gittim. Yani ne biçim rüya gerçek. Ya, oh, gol değil. Oh. Evet kara, e, şey futbolcu değişti. Maç sonu üç sıfır. Sapla. Sapla geçtik. Ezdik. Hadi ne çıkıyor? Evrensel fiş. Amatör klasmanı. Seviye paketi. Evet. Hadi inşallah karakter çıkar. Bismillah. Hiçbir bok çıkmadı. Arkadaşlar hastayım. Yani öksürüyorum. Geçmiş olmasını alırız.
Aklıma komik bir şey geldi.
Kardeşim geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Dur. Ben oynayayım mı?
Bu sefer biraz Emir oynasın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunda beş sıfır yenerim. Bak ne izleyin arkadaşlar. Piu, piu, piu. Üst direk arkadaşlar ya.
Evet, üst direk.
Piu, piu, piu. Arkadaşlar Vlahovic <laughs> arkadaşlar kesin abim ve futbolcuları yanlış demiştir. Eminim bakın arkadaşlar. Mbappe Mbappe diyor değil mi?
Ha, Mbappe o. Bir kere Mbappe o.
Yo Mbappe.
Yo Mbappe.
Yo Mbappe.
Hı.
Ne?
Messi'ci misin, Ronaldo'cu musun?
Ronaldo sü.
Messi'ciler küfür ediyorsun.
Arkadaşlar Ronaldo'cu olanlar like atsın. Messi'ci olanlar ise abone olsun.
Sayımızı görelim.
Kim hangi takımı tutuyor arkadaşlar çok merak. Arkadaşlar bu arada hangi takımı tutuyorsunuz? Onu da yazın.
<gasps> Ya değil. Offside.
Ne alaka offside?
Offside. Ya bu
Ha, aklıma güzel bir yine bir şey geldi. Patlatayım size. Ee, bir gün bir gün yine bir tane hayvan vardı. Geldi yanıma.
O da eşek miydi?
Dur, yanıma geldi sordu. Dedi ki sen ne örüyorsun? Ne örüyorsun? Ben de dedim ki iyiyim, ne örüyorsun? Ne örüyorsun, ne örüyorsun? Hiçbir şey bulamadım da gol.
Arkadaşlar gol attım. Sü!
Ben saçmaladım yine. Ben en iyisi gideyim. Kanalımı da buraya bırakıyorum, gidiyorum ben. Ya siz beni özlersiniz, geldim yeri.
Arkadaşlar özlemeyeyim bunu, gidin ya. Boş verin ya. Zaten bir bok bildiği yok. Arkadaşlar devre arası. Maçın ilk yarısı bitti. Şu arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu hiçbir şey bilmiyor. Benim ne yapacağımı oynuyor. Ya yapmasana ya. Bu şuta falan basıyor arkadaşlar. Yoksa ben böyle yapmazdım.
Aynen kendisi yapamıyor.
He he. Ben sensiz bir... Neyse. Arkadaşlar bir takımda yedi sıfır yendim var ya. Çok mükemmeldi. O da Beşiktaş'tı.
Hmm.
Eskiden. İki sene önce. Ne güzel oynuyor.
İki sene önce.
Ronaldo'm vardı be.
Gol.
Noni Mendes. Uuu, mükemmel bir gol. Arkadaşlar sayıklayacağım şimdi. Arkadaşlar ben de bir tane anı anlatayım. Bir gün Berat vardı. E, şimdi e, bir gün bir yere gittik ikimiz, tamam mı? Bir markete gittik. Arkadaşlar hala oynuyor ya. Ha işte bir markete gittik. Sonra orada e, bir adam var, dedi ki ne istiyorsunuz? Sonra ben de dedim ki abi sana ne? Sonra da dedi ki sen e, büyüklerinden, büyüklerinden nasıl konuşacağını öğrenmedin mi? Ben de dedim ki yo sana ne, hayırdır, senden mi soracağım dedi. Dedim. <clears throat> O da dedi ki biraz saygın olsun büyüklere.
Arkadaşlar siyahlanmayın. Çok komik değil mi? Arkadaş. Arkadaş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yahu. Yahu yine değişti futbolcular. Şimdi artık Emir gitti. Onun da hadi
Hayır arkadaşlar, buradayım. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Evet ve emanetimi bırakıyorum. iki sıfır yeniyorduk. Görüşürüz sizlere.
ver.
Bay bay arkadaşlar.
Ver. Dur aldım. Tamam. Arkadaşlar o da e, video çekecek işte. Yollayacak. Yani onun da işi gücü var. iki sıfır. Uzatmalara kaldık. Bitti. Bitti mi? Bitti mi? Bitmedi mi? Bakacağız. Bitecek mi? Bitmeyecek mi? Her şey tamam, bitti. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, yorumları açmayı, ay, yorumları atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.